Selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten henüz daha bir ilerleme yapmamıştık. En son Mimic'i kesmiştik. <laughs> Mimic boss sayabiliriz bile yani resmen. Benim için çok zorlayıcı olmuştu. Şimdi direkt devam ediyorum. Hiç geriye dönmeyeceğim zaten. Geriye dönmek için bir sebebimiz de yok. Hemen bir sesleri kısmam lazım. Geçtim ya. Tamamdır, şimdi daha iyi. Şöyle buradan aşağıya değil, direkt şu kapıdan çıkıp devam edeceğim. Burada gizlenen birisi var. Bu düz mobları kesmiyorum, level 1 mobları. Yani bunlar da, yani bunlar level 1 sayılmaz ya o dediklerim. Şunlar. Level 1 işte. Tapınak yapmışlar kendilerince. Bunun dönüşmesine bilerek izin verdim. Dönüştükten sonrasında bize upgrade eşyası bırakıyor çünkü. Abi biz Pyromancer'ız, pardon, pardon, hiç gerek yok fire bomba falan. Tabii. Pyromancer oynadığımı unuttum ya, bir an Knight gibi oynayacaktık. Aa, Ember mı veriyormuş ya, yanlış hatırlıyormuşum. Yok, Titanite Shard'ı da verdi, tamam. Yanlış hatırlamayınca mutlu oluyorum ya. Ama böyle kaçamazsın ya. Bak kaçıyor baya. Dur lan dur. Heh. Raw Gem. Large Soul'umuzu aldık buradan da. Şimdi aşağıdaki bölgede oldukça fazla sayıda Knight var. Bir sonraki boss'a çok yakınız şu arada. Nerede o abi? Aynen. Birazdan bununla savaşacağız. Bakalım. Umarım ölmem şuradayken ya. Birazdan deyip duruyorum ama. İlk önce bu tarafa gireceğim. Aşağıya inmeyeceğim direkt. Hasarımız çok kötü ya. Hiç hoşuma gitmedi. Biraz strength verebilirim ya da kılıcı güçlendirebilirim direkt.
Gerçi olmadı başka bir kılıca geçeriz direkt ya. Bir tane daha vardı sanki burada ya. Yanlış hatırlıyorum herhalde. Ufak yanlış hatırlamalar kesinlikle olacak ya. İyi büyü hasarımız fena değil. Aynen büyüyle öldürebiliriz rahatça. Bize artık bir fiziksel kalkan gerekiyor ya. Çok hasar yiyoruz sırf kalkan. Broadsword'umuzu aldık. Kalkan almaktan sırf çok hasar yiyoruz ya. 10 tane Dexterity istiyor. İsmini hatırlayamadım ya bir an. Aslında buradan aşağıya birazdan gidelim ya. Şuradaki bomba atanı öldürelim ilk. Önemli olan rahat oynamak zaten oyunu. Nasıl rahat oynayabileceksek o yönde oynarsak ölmeden bitirebiliriz bile. Diyeceğim 4 kez ölmüşüm. <laughs> Bu arada her gördüğünüz sandığa bir kere vurun ki rahat edin. Şurada yanında aslında zincirinden de anlaşılıyor. Bakın. Bunun zinciri bu şekilde. Bu gerçek Mimic'inkini de koyarım buraya. Mimic'in zinciri de farklı gözüküyor zaten. Bir de renk tonu olarak da sanki bir tık daha açık ya. Onu tam net söyleyemem. Bundan emin değilim çünkü ama. Bu arada geride güzel bir kılıç atladık. Ama bilerek atladım. O ejderden hasar yemeye hiç gerek yok uğraşmaya, onu uzun süre almaya. Yani şu bir önceki bölümde köprüden bir ejder bize... Asiktir. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Tutturabilirsem izin vermedi. Aa, nasıl vuramazsın onu ya? Nasıl tutturamazsın? Ve gene öldük. Çok güzel. Ben galiba büyük konuştum ya videonun başında. İlk videonun başında, bu videonun başında. Evet, videoların başında biraz büyük konuşuyorum. Dark Souls 3'e çok yatkın bir insanımdır ya da bu videoda dediğim gibi Dark Souls, yani temkinli oynadığımız sürece hiçbir sıkıntı yok falan diyerek galiba biraz büyük konuşuyorum.
Da bilmiyorum, Knight oynamaya mı alıştığım için ya. Hasar farklı geliyor olabilir mi? Umarım öyledir. Benim ikinci Pyromancer build'im bu arada sadece. Yani daha önce Pyromancer bir kere oynadım. O da hani çevirmeydi. Oyunun yarısından sonra Pyromancer'a döndürmüştüm çarı. Gene Knight ya da büyücü olarak başlamıştım. Yedik mi? Yok. İyi. Kalkana bak ya. Böyle kalkan mı olur oğlum? Öldüm zaten. Hah. Kalkan basıyorum gene de öldüm resmen ya. Neredeydi acaba ilk %100 fiziksel kalkan geçmiş olabilirim belki. Sanki hatırlıyorum. Burada bir yerde hatırlıyorum tam da. Geçmiş olma ihtimalim var ya. Yanlış hatırlıyor olma ihtimalim. Almışız ki. Almışız ki evet. Almışız ama dikkat bile etmemişim. Çok daha güzel. Şuradakileri gene öldürelim. Bomba atıp durmasınlar üstümüze. İyi, gene erken fark ettim bence. Yani bu daha da durabilirdi bölge bitene kadar. Şöyle bakayım, hadi tut ne olur. Ah be. Şu variller patlayan variller de onlara tutturmaya çalıştım, adama değil de. Ha, bir canı kaldı ya, şaka. Allah'ım. Karakter çok yavaş hissettiriyor ama umarım bu kadar yavaş değildir de bana öyle geliyordur sadece. İyi, çok temiz aldık bu ikisini ya. Bak bu sefer daha iyi oynadım. Demek ki kalkanla alakalıymış her şey. Gene hemen çok hızlı bir şekilde büyük konuştum. Büyük ihtimalle birazdan öldük demek. Bu arada Estus Shard aldık az önce tam olarak şuradan. Birazdan Bonfire'a dönüp Estus sayımızı artırırız. Buradan da Selke'yi aldık. Selke'yi kullanarak hırsızı kurtaracağız. Hırsız bize item satan bir abimiz.
Şimdi bu abi bize birazcık sıkıntı yaşatabilir. Uzaktan uzaktan ama bayağı güzel hasar veriyorum yani. Hoş oldu, hiç sıkıntı yaratamayacak. Hadi son can. Okey. Hiç adam hareket bile edemedi be. Çok güzel oldu. Şuna bak. Orada bir eşyamız var. Burada bizi bekleyen 100.000 tane düşman var. Ve tekmiş lan. 100.000 değilmiş. Allah Allah. Yok mu ya daha gelen? Ama %100 kalkanın rahatlığı da başka oluyor ya. Görüyorsunuz, hasar yiyorum, hasar yemiyorum. Çok çok güzel. Seviyorum %100 kalkanları. Sağdan gidince bir shortcut atacağız. İlk önce onu yapalım. Yok, baltayı beğenmedim ya. Bayağıdır balta oynamadığımdan herhalde. Hoşuma gitmedi. Değiştireceğim büyük ihtimalle baltayı o yüzden. Broadsword'a geçebiliriz. Broadsword da tatlı bir kılıçtır. Ring of Sacrifice aldık. Dark Souls'ta bir kere bile kullanmadığım bir yüzük bu. Ring of Sacrifice soul'larınızı öldüğünüzde vücudunuzda tutuyor. Yani mesela ben şimdi onu takarak öldüm diyelim. 7400 soul'um benle, 7200 soul'um benle birlikte vücudumda kalacak. Yere düşmeyecek yani. Rahatlatıyor insanı ama çok da gerekli bir şey değil yani. Bilmiyorum yani ne kadar streslendirdiğine bağlı, takabilirsin tabii. Ama ben asla elimde böyle 150K, 300K soul'la gezmediğim için hiç ihtiyaç duymadım ya. Ya tabii New Game Plus Plus Plus'tayken geziyorum da o zaten bir işe yaramıyor orada 150K soul neredeyse. Ve ilk shortcut'ımızı açtık. Şuradan Throwing Knife'tı galiba. Ya hafızamda kalmış buralar. İleriki bölgeler benim de çok hafızamda yok. Buraları ve arkadaşlarla otururken bak speedrun yapayım size 3 boss keseyim 5 dakikada falan filan diye geçtiğim için hep 5 dakikada burada 3 boss olmaz, imkanı yok da. Zaten oyunun en kolay bossları genelde ilk 3 boss'ta diyebilirim. Şöyle bana keseyim ya. Atacak oradan gene ok durmadan. Bir tane de... Aa, nereye düşmüş peşimden ya geri zekalı. Neredesin? Yanaşır mısın lütfen? Heh. Lütfen vurma, dur.
Köpek çok rahatsız eden düşmanlardan bu oyunda beni ya. Tipe bak. Timing'i çok kötü kaçırdım ya. Ucu ucuna. Evet, hala büyük konuşmaya devam ediyorum ve 6'ya çıktı ölüm sayıcı. Ben totalde 6 ile falan bitiririm diye ummuştum ya. Çok kötü oldu. Şimdi az önce shortcut açtığımız için oraya ışınlanalım direkt. Of. Ölüm sayıcı 6'yı gördüm ya. Mimic'e sadece 4 kez öldüm ben demek ha. Vay be. Nereden nereye? Gel güzel. Atlama. Ha. Gel gel sen de gel. Görüyorsun bak şimdi hasar yemedik mesela ama hiçbir faydası yok. Ölüm sayıcı arttı bile. 205 205 güzel ya. Bunlar ateş hasarı bayağı alıyor bu arada. Pyro oynamıyorsanız da Firebomb falan kullanarak direkt öldürebilirsiniz yani. Güzel. Hadi devam o zaman. Şimdi boss'a doğru oynuyorum direkt. Ya da level atlatıp da gidebiliriz. Çok fark etmez o ya. Level atlatmadan gidelim. Boss'tan sonra atlarız. Hem daha çok soul'lu atlamış oluruz. Güzel olur. Tekme niye atıyorsun ya? Tekme komutu vermedim ki ben sana. Bakalım boss'u tekte geçerim diye düşünüyorum. Gene hızlı hızlı konuşmaya başladım büyük büyük. Gel. Boss'a direkt gitmeyeceğim için kestim bu arada bunları. Yoksa arkamızdan kovalıyorlar. Buradan sonra galiba kovalamayı bırakıyorlar ama emin olmadığım için. Ne vuruyor lan bana? Oyun buglandı mı az önce? O nasıl tutturdu lan? Kalkanım açıktı, önümden vuruyordu. Hiçbir fikrim yok. Niye öyle oldu? Aa.
Aman aman. Gel bakayım. Yat aşağı. Okey. İkisi gitti. Kaldı geriye iki. Ha, hadi bıraksana garda. Güzel. Hasar yemeden geçince iyi oluyor ya. Şimdi iki tane Estus'umuz kaldı. Boss'a girdiğimde hasar çok almamam gerekecek. Yani bunda çünkü bir tane Estus'umu harcarım diye tahmin ediyorum burada. Kırmızı göz de biraz manyak ya. Büyüyle iyi canını götürdük, hadi bakalım. Yok be, aldık aldık. Tamamdır, hadi gidelim o zaman. Boss'a gitmeden önce şuradaki ablamızla da konuşalım.
I am allow you to the F. This it if you then and go but the and go but the and go but the.
Way of Blue. Bir şey daha vermiyor mu diyor. Tamamdır. Şimdi Way of Blue'ya katılalım şu anlık. Bunlar klanlar diyebileceğim şeyler bu arada, ne olduğunu da anlatayım. Covenant'lar yani ne yazık ki Covenant'ın İngilizcesini, Türkçesini bilmiyorum. Ama klanlar demek çok doğru olabilir ya. Diye umuyorum. Umarım doğrudur. Şimdi ikinci boss'umuza giriyoruz. Buradan sonra ikinci boss'umuz var. Hadi. Hı.
Buzlu köpke. Vordt of the Boreal Valley. Gel. Bunun altında durduğunuz sürece size hiçbir şey yapamaz. Şöyle vururken yuvarlan, arkasına geç, vur. Bak. Gayet kolay bir boss fight. Arada bir de koşuyor. Koştuğu zaman da bir takla atıyorsun. Bitiyor. Şimdi üfleyecek mesela. Arkasından hasar vereceğiz biz de. Aman. Aha, üflemeye başladı mesela. Geçtik arkasına. Vur vur. Ne hasar aldık ne bir şey oldu. Ve bitti. İyi hasar almadan bitirebildim ya. 10.700 soul'umuz var şu an. İyi, 3300 de o verdi. 14.000 soul'umuz var. Dedim Firelink Shrine'a. Level'larımızı verelim, sonra da bu bölümü noktalayalım.
Welcome home. Very well, then take.
Şimdi level up. Canımız 12 şu anlık yeter ya.
Manifestations of
Dexterity 10 yapacağız. Broadsword kullanacağız dedik. Şöyle 16 16, hatta Fate'i 18'e çıkartsak. Okey, şu an güzeliz ya. Hatta 16'da bırakıp şunu da 15 yapalım canı. Şu an güzeliz, gayet tatlıyız.
Farewell, Ashen May.
Bakayım elimizde soul var mı? Soul varsa onları da kullanalım ki var. Bakayım kaç veriyor? 400 veriyor. Bir level alırız büyük ihtimalle şunlarla. Bakayım. O 1400 bile verdi ya. Keşke kullanmasaydım.
Very well, then take.
Neyse. Onunla da endurance almayı düşünüyorum. Staminamız biraz düşük ama çok da gerekli değil ya. Birazdan stamina hızlı arttırma yüzüğünü alırız.
Farewell, Ashen May.
Teşekkür ederim. Şimdi Estus shard'ımız vardı.
Başka var mı? Yok. 5'e 1 hala yeterli bizim için. Bakayım sonracıma. Broadsword'a geçmek istiyorum dedim. O zaman Broadsword'u şöyle artı 2 yapalım.
Pretty be careful.
Broadsword'u da elimize alalım. Ve bölümü burada noktalayalım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, takip etmeyi, zili açmayı, gördüğünüz tüm tuşlara basmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.